Merhabalar değerli arkadaşlar. Regal Raptor elektrikli aracımızla yağmurlu bir havada, hafif yağmurlu aslında çok yağmur yok ama yerler kuru diyebiliriz. Bugün bit pazarına doğru gidiyorum. Bit pazarına doğru giderken de ülkemizdeki bu elektrikli araçlar birazcık bahsedeyim dedim. Bildiğiniz gibi Türkiye'de ilk elektrikli araçlar bu Regal Raptor'lar. Ondan sonra Kral Grande'ler. Bunlar ülkemizdeki ilk satılan elektrikli araçlar. Bu araçlardan sonra tabii daha farklı elektrikli araçlar da e, geldi. Şimdi yeni gelen elektrikli araçlar da var. Özellikle akaryakıt fiyatlarının yükselmesinden sonra da ülkemize daha çok, daha fazla elektrikli araçlar gelmeye başladı. Elektrikli araçlar geldikçe de tabii ki daha donanımlı, daha kalitelileri gelmeye başlıyor. Özellikle önümüzdeki motosiklet fuarında da Motobike yani iki bin yirmi üçte eminim ki çok güzel elektrikli araçlar gelecek. Biz de onları orada görme fırsatı bulacağız. Şimdi daha önceden zaten bildiğimiz gibi bu Regal Raptor'lar vardı. Regal Raptor'un K biri vardı, üç tekerlekli. Ondan sonra K üç K L S geldi. O da dört tekerlekli ama e, daha ufak tekerlekleri vardı. Biraz daha ufak yapıya sahipti. Sonra bu şu an içinde bulunduğum K beşler çıktı. Benim aracım K beş Long. Bunlar altmış, e, altmış amper jel aküye sahip. yetmiş iki volt. Menzil olarak çok fena değil. Şehir içinde yeterli. Hız olarak da fena değil. Yani yeterli ama tabii ki e, yeni araçlar geldikçe daha donanımlı, daha güzel araçlar geliyor. Özellikle yeni gelen araçlar genelde e, lityum akülü. Bizim araçlarımız maalesef ki jel akülü. Jel aküler biraz daha ömür olarak hem ömrü kısa hem de daha performanslı değil. E, lityum akülere göre biraz daha performansı düşük. Zaten Regal Raptor ve e, Kral Grande'lerden sonra da Kral e, Bello çıktı. Kral'ın Bello'ları geldi. Onlar da fena değildi. Daha sonra e, birkaç yıl önce de Yuki Hektor çıktı. Yuki Hektor da fena bir araç değil. O da güzel. Ama tabii ki e, onda jel akülüydü. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Şu anda aklımıza gelmeyen elektrikli araçlar da olabilir. Ben şu anda aklıma gelen elektrikli araçlardan bahsedeceğim. Ama ülkemize gelen gerçekten çok farklı şu anda markalar ve modeller var. Elektrikli araç çeşidi çok yani. Elimden geldiğince bu aklıma gelen araçlar hakkında hem teknik bilgilerinden de birazcık bahsedeceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Lityum akülü araçlardan bazılarını biz de inceleme fırsatı bulduk. Daha önceden e, Gene kanalımızda yayınlamıştık. R K S'nin D ikisi çıktı. Gerçekten o da çok güzel bir araç. Yani donanım olaraktan da çok iyi. Şöyle söyleyeyim. Normal bir araçtaki donanımı neredeyse size aratmıyor. X E V Yoyo var mesela. Yoyo çıktı. Daha önceden gene e, Renault'un Twizy'si vardı. Bu arada e, Silence'nin de yeni modeli var. S dört diye. O da yakında herhalde Türkiye'ye gelecek bildiğim kadarıyla. Eğer fırsatını bulursak tabii onu da çekeriz. Onun haricinde e, Citroen Ami var. O da aşağı yukarı iki yıldır ülkemizde satılmakta olan bir elektrikli araç ve gerçekten o da çok güzel. Ama maalesef ki lityum akülü ama onun da hızı birazcık düşük. Menzili falan fena değil aslında, şehir içi için kullanıma hızı da yetiyor, e, menzili de yetiyor. Ama tabii insanların ihtiyaçları sürekli değişiyor. Daha hızlı araçlar arıyor, daha güçlü araçlar da arıyor. Renault Twizy gerçekten şehir içindeki bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyor diyebiliriz ama o da iki kişilik bir araç ve arka tarafı da bildiğimiz elektrikli skuter tarzında. Bu yönden birazcık e, sıkıntılı, yani arkada oturuş pozisyonu birazcık skuter'a oturuyormuşsunuz gibi. Ama hız olarak, güç olarak gerçekten güzel arkadaşlar. Yani normal bir araç gibi gidiyor diyebilirim. Son hızı çok yüksek değil ama e, menzil olarak, hız olarak yani şehir içinde her türlü ihtiyacınızı kesinlikle karşılıyor. Yani seksen yüz kilometre hızlara çıkabiliyor. Aşağı yukarı seksen yüz kilometre civarında e, menzili var. Şarj süresi olarak da fena değil. Lityum akülü. Bu yönlerden avantajlı bir elektrikli araç. Onun haricinde benim incelediğim R K S D iki gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani donanım olarak dolu bir araç. Yani yüz yirmi kilometre ile yüz elli kilometre arası bir menzile sahip ki şehir içinde fazlasıyla bu ihtiyacınızı görüyor. Yani şehir içinde bizim gibi birisi onu bir hafta çok rahat kullanır. Ben bu benim aracım şu anda kırk kilometre civarı bir menzile sahip ve ben bunu aşağı yukarı üç dört günde bir şarj ediyorum. İhtiyacımı görüyor yani şehir içinde. Ee, R K S D iki seksen kilometre hızı var, e, özelliklerinde ama tabii ki aslında daha fazla da süratlere çıkıyor. yüz kilometrelere kadar da çıkabiliyor. Onda da lityum batarya var. altı yedi saat gibi sürede şarj olabiliyor. Yani şarj süresi birazcık uzun gözüküyor. Yani onda da lityum akü var. E, dört saat ile altı saat arasında şarj oluyor. Hani uzun gibi gözükse de bile bizim araçlara göre bir iki saat daha avantajlı ama sonuçta bu araçları genelde geceleri şarj ettiğimiz için bu sıkıntıyı kesinlikle biz yaşamıyoruz. Yani bu yönden e, sıkıntısı yok. D ikide de donanım olarak arkadaşlar hemen söyleyeyim size. E, multimedya var, geri görüş kamerası var, G P S var, otomatik camlar var, klima var, anahtarsız çalıştırma fırsatınız, yani aracınızı anahtarsız olarak düğmeye bastığınız zaman aracınız devreye giriyor, çalışıyor yani. D iki de iki kişilik tabii ki. iki yüz litre civarında arka tarafında bir bagaj kapasitesi var ama gerçekten hız ve serilik olarak kesinlikle, e, sizi üzecek bir araç değil, onu da söyleyeyim çünkü test ettik, kanalımızda da videosu var.
Onu da izleyebilirsiniz. Linkini de hemen bırakırım şuraya. Şunu da belirteyim size. R K S D iki benim şu anki araçlar içinde en beğendiğim araçlardan birincisi diyebilirim. Yani gerçekten, e, çok güzel bir araç. Özellikle lityum akülü araçların tek kötü tarafı bana sorarsanız fiyatlarının yüksek olması. xevyoyo diye bir marka var. Bu da en büyük özelliği, e, üç D printer'da üretilmesi. Yani bu aracı isterseniz dış görünüşünü kişiselleştirebiliyorsunuz ve sağlam bir araç. E, hem seri hem güçlü, menzil olarak da sizi memnun edecek bir araç. yüz elli kilometre civarı bir menzile sahip. Tabii ki, e, xev yoyo da, e, lityum akülü. dört saat gibi sürede şarj olabiliyor. yüz altmış litrede bir bagaj hacmi var. E, doksan kilometre hızla çıkabiliyor. Yani otobanları ve köprüleri kullanma şansınız var o araçta. yüz elli kilometrede menzili var ki gerçekten bana sorarsanız gayet yeterli yani. Kesinlikle şehir içinde sizi üzmez. Maalesef ki Yoyo'nun fiyatı da gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Ee, şu anda bildiğim kadarıyla dört yüz bin, dört yüz bin liranın üzerinde satanlar var bu aracı. Yani az önce dediğimiz gibi maalesef ki lityum akülü elektrikli araçların fiyatları gerçekten oldukça yüksek yani. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Az önce de demiştik zaten, şehir içi kullanım için en ideal araçlardan bir tanesi de Yoyo arkadaşlar. Tabi bunda da bayağı donanımlar var. dört, dört tekerde disk fren var. A B S var bunda. Bu elektrikli mini araçların genelinde olmayan bir özellik. Yani güvenlik açısından bence çok iyi. Bu A B S frenin olması çok daha iyi. Camları otomatik, klima var. Ev elektriğiyle de bunu altı saatte de şarj edebiliyorsunuz. Yani donanım olarak sizi üzmeyecek, e, mutlu edecek bir araç diyebiliriz. Henüz piyasada görmediğimiz yeni çıkacak araçlardan da bir tanesinden bahsedelim. Niğmer var. Nimer'in tabii ki hem jel akülüsü hem de, e, lityum akülüsü var. Fiyat olarak da gayet şu anda ucuz gözüküyor. Yani yüz yetmiş bin liraya, e, lityum akülüsü diyebiliyorum. O araç da fena değil. Onda da kalorifer var. Camları otomatik. Multimedya var. Anahtarsız çalıştırma var. U S B şarjı var. Ama o aracın da maalesef ki Nimer'in de hızı düşük. E, şehir içi kullanıma uygun ama kırk beş kilometre hızla sabitlenmiş. Bu da otobanlara ve köprülere tabii çıkma şansınızı maalesef ki almış oluyor. Böyle bir dezavant-, dezavantajı var ama fiyat avantajı bence şehir içi kullanım için gerçekten, yani böyle bir araç düşünenler için en uygun araçlardan bir tanesi diyebilirim. Tabii Nimer'in, e, jel akülü bir modeli de olacak. Onun haricinde bir de böyle kamyonet tarzı, van, tapı, e, van tarzı yük taşımak için de, e, bir model olacak. Zaten Nimer'in şöyle söyleyeyim, e, ülkemizde daha önceden de satılan Jinma J iki, yani aslında bu Çin'de satılıyor. Ülkemizde pek yok ama, e, yurt dışından getirenler var. Bu YouTube'daki bazı kanaldaki arkadaşları da gördüm. Daha aile onların da videoları var. O aracı merak edenler de oradan inceleyebilirler.
Cansu ile Caner kanalı var. Orada Niğmer'in e, yük taşımak için alınmış bir aracı var. Yani sonuçta bu araçlar da aynı araçlar. Niğmer'in binek modeli de üç kişilik bir araç. Onda ayrıca yokuş e, vitesi de var diye biliyorum. Yokuş vitesinin olması da güzel. Yani aracı yokuşlarda biraz daha avantajlı bir duruma getiriyor. Menzil olarak da yüz yüz yirmi kilometre arası bir menzile sahip ama az önce dediğimiz gibi maalesef ki hız olarak birazcık düşük. L E D farları var, L E D lambalar var, sinyalleri falan L E D. Bunlar da bir avantaj. Elektriği tüketme açısından bir avantaj oluyor. Onu da belirtelim. Evet arkadaşlar, şu anda aklıma gelen elektrikli araçlar bunlar. Ama bunların haricinde de başka elektrikliler de var. İncelememi istediğiniz eğer ki elektrikli araçlar olursa onları da yorumlara yazarsanız elimizden geldiğince o araçları da inceleyip size yorumlarımızı e, iletmeye çalışırım. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim değerli arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Bu tarz videoları da seviyorsanız bildirimleri açarak yeni gelen videolardan da haberdar, haberdar olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.